3 Aralık 2025 yoosee kablosuz IP derin kuyu kamera sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Bugün Gaffari Bilgiç Adıyaman'a Miran Makine'ye bir 300 metre kuyu kamerası göndereceğiz. Her zaman olduğu gibi göndermeden önce sizlere göstermek istiyorum. Sloganımız oyuncak değil makine satıyoruz. Tam bir makina. 34 milim çapında 34 bar 340 metre basınca dayanabilen 5 megapiksel Sony safir camlı 0 lükste gösterebilen muhteşem bir kameramız var. Arka taraftan 12 milim pur çelik halatlı izolasyonlu özel bir kamera kablomuz var. Bunu da size göstereceğim. Özellikle kuyu kamerası için tasarlandı. Kamera içerisindeki çelik halatı kameranın baş kısmıyla senkronize hale getirip makaranın orta göbek kısmına bağlıyoruz. Kablodaki yükü sıfıra indiriyoruz. Kablonun kendisi de tek başına yükü taşıyabilecek pozisyonda. Katlamalarda kesinlikle körükleme yapmayan, ezilmeyen, çizilmeyen, darbe almayan muhteşem bir kablo, emsalsiz bir kablo. Aynı zamanda buradan bağladığımız çelik halatla da kendi ekipmanlarıyla beraber kamerayı senkronize kullanabilmesi için buradan da çelik halat bağlıyoruz. Bu da izolasyonlu bir şekilde yapıldı. Burada özel bir çantamız var. 10.1 inç monitörümüz. Güneş ışıklarında parlama yapmayan, mobil araçlarda kullanılan uzun ömürlü bir monitör. İçerisinde gene aynı şekilde mobil pahalı tip kayıt cihazımız. İçerisinde SSD diskimiz. Kesinlikle atlamalarda kayıttan çıkmayan özel bir SSD disk. Burada görmüş olduğunuz şarj göstergemiz. Burada iki tane USB'miz var. Bir tanesi mouse, bir tanesi de USB flash belleğe kayıtları yedek almak için kullanılıyor. Burada yan tarafta aç kapa tuşumuz ve BNC ve power girişimiz çok basit bir arayüzle herhangi bir adaptör, enerji 220 volt ihtiyacı olmadan sistemi tek başına kullanabiliyorsunuz. Burada özel bir makaramız var. Şuradan görebilirsiniz logolarına kadar özel yaptırdığımız kendi dizaynımız bir makara. Sağlam 2 milim çelik profilden üretildi. Yan tarafta burada görmüş olduğunuz ışık şiddetini ayarlayan dimmer'ımız mevcut. Parlayan yerlerde ışığın şiddetini düşürüp artırabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz sehpa, binek araçlara vesaire koyabilmek için buradan çıkar pozisyonda çekip çıkartabiliyoruz. Hacmi küçülüyor. Burada 3 metrelik bir ara uzatmamız var. Çantayla makarayı birbirinden ayırabiliyoruz. Burada da kameramızı koyacağımız bir haznemiz. Metal tekerleklerimiz. Yan tarafta da şurada toplarken ve açarken kilitleyebileceğimiz dişli sistemimiz mevcut. Çok basit bir şekilde toplayıp makarayı kilitleyebiliyoruz.
Kameramız başta da söylediğim gibi 5 megapikseldir. Ben 20 yıllık bir kameracı olarak işin ehli, işi bilen bir insanım. Bazı meslektaşlarımız 5 megapiksel kamera olduğunu olmadığını iddia etmişler. Onu da bizim dışımızda herhangi bir normal kameracıya sorarak öğrenebilirsiniz. Normal kayıt cihazları aynı zamanda bir test monitörü gibi çalışır. Kameraya enerji verildiğinde ilk ekrana geldiğinde bakın bu şekilde yoosee yazılımıyla gelir. İçerisinde yazılım var, orijinal yazılım. Taktığımızda kare içerisinde takılan kamera kaç megapikselse ekranda o yazacaktır. Bakın burada 5 megapiksel olduğuna dair kamera yazar. 1 megapiksel 1, 2 ise 2. Bütün kayıt cihazları kameraların kaç megapiksel olduğunu gösterebilir. Siz de aynı şekilde şu şekilde basit bir şekilde bunu normal evlerde işlerinde kullanılan bir kayıt cihazına takarak çok basit aynı sistemi kullanıyor. Kameranın kaç megapiksel olduğunu görebilirsiniz. Aynı zamanda 5 megapiksel olmayan bir kayıt cihazı bu sistemi çalıştıramaz. Görüntü gelmez. Kameranın kayıt cihazının 5 megapiksel olması gerekir. İkinci bir husus, bu görmüş olduğunuz Bemis markasının BM6 7000 serisi bir makarasıdır. Biz 7-8 ay öncesinde bu makaradan kullanıyorduk. Bu görmüş olduğunuz makarada polietilen kamera kablosu toplamda 300 metre mevcut. Burada görmüş olduğunuz kablo da 300 metre. Aradaki farkı anlayabilirsiniz. Bakın. 300 metre, 300 metre. Bu makaraya bu kullandığımız kablodan toplam 60 metre sarabiliyoruz. Bu makara 60 metre alabiliyor. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz kablo dış ortama uygun bir kamera kablosudur. Kuyu kamerası olarak kullanılan bu kablo uygun değildir. Olmaz. Örnek Reçber, Temka gibi bilindik kablo üreten firmalara telefon açıp kullanılan bu siyah polietilen kablonun kuyu kameralarına uygun olmadığını sorarsanız onlar da size sağlıklı bilgiyi verecektir. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz kablo üzerinde bazı arkadaşlarımız lazerle metraj yazdıkları gözüküyor. Lazerle metre yazıyor. Zaten bu kablonun et kalınlığı ince olduğu için naylonumsu bir yapısı vardır. Buraya atılan metraj bilgileri aynı zamanda kablonun oradan yara almasını, incelmesini sağlar. İlerleyen zamanlarda oralardan kablo çatlayacaktır, yarılacaktır. Oradan su alıp şase yapıp kamerayı yakacaktır. Yani bir kablonun üzerine zaten ince olan, et kalınlığı ince olan bir kablonun üzerine lazerle metre yazılması yanlıştır teknik olarak. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Kullandığımız polietilen, pardon, pur kablo cam cinsi olduğu için her bir metrede 4 kez metrajımız yazıyor.
Ve bu kablo üzerinden kesinlikle silinmeyen bir yapıya sahip. Kesinlikle silinmiyor. Cam gibi. Bakın burada toplam 4 kere metraj yazmakta. Bunlar da aynı zamanda kaplı bir naylonumsu yapıyla üzerinde jelatin tarzında olduğu için kolay kolay silinmiyor. Başta da söylediğim gibi bir polietilen plastik tarzı bir kablonun üzerine metraj lazerle yazılmaz. Yazılırsa otomatikman kablonun et kalınlığını incetmiş oluruz. Dediğim gibi bakınız şu görmüş olduğunuz makara 300 metredir. Bu da 300 metredir. Tabii ki biz bunu da yapabiliriz. Onu da yapabiliriz. Elimizde olan bir şey. Kullandığımız kamera profesyonel bir kamera. Kesinlikle Türkiye'de emsali yok. Safir camlıdır. %100 su almamasına garanti veriyoruz. İlgilenen arkadaşlar yerinde de gelip cihazları görebilir. Test edebilir. Her türlü cihazlarımızın arkasındayız. Garantisini veriyoruz. Dediğim gibi ekonomik, ucuz olmasını istiyorsanız bu şekilde de yapabiliriz. Hiçbir problem yok. Dediğim gibi Perpa'da yerimiz, gelip cihazları yerinde görebilirsiniz.